Batman'da geçimlerini tarımla sağlayan çiftçiler kışlık ve dolmalık olarak yetiştirilen kabakların hasadına devam ediyor. Çiftçiler her geçen gün artan maliyetlerden muzdarip olduklarını ifade ederek yetkililerden destek istedi.
Çiftçilerin sıkıntıları bitmiyor. Her geçen gün artan maliyetlere bir yenisi ekleniyor. Ağırlaşan şartlara rağmen Batmanlı çiftçiler tek geçim kaynağı olan sebzeleri satarak hayat mücadelesi veriyor. Balpınar beldesine bağlı Yeniköy Mahallesi çiftçileri sezona göre domates, patlıcan, biber ve salatalık gibi ürünleri ekiyor. Havaların sıcak olması ve domatesin hasadının erken bitmesi nedeniyle çiftçiler kabak ekerek tarladan ikinci kez ürün alıyor. Ancak çiftçi Hüseyin Erdem geçen her gün artan maliyetlerden müzdarip.
Biz çiftçiler bir de şeyden muzdaribiz. Yani gübre fiyatları bayağı pahalanmış. Biz birinci ürün Şubat ayında lahana ekerken, biber ekerken ben D A P on sekize kırk altı torbasını yüz seksen beş milyondan alıyordum. Şu an olmuş üç yüz altmış milyon.
Yıllardır sebze üretimi yapmalarına rağmen hububat ekimini yapan çiftçiler gibi destek göremediklerinden dert yanan Erdem, fide ve diğer desteklerden faydalanmak için yetkililere çağrı yaptı.
Şimdi biz çiftçi olarak diyoruz ya, çiftçiler genellikle büyük çiftçiler, e, mısır gibi gibiler çiftçi olarak gösteriyor. Ama biz e, diğer kesim sebzeyle ilgileniyoruz. İşte e, domates ekmiştik, kabak ektik, işte ıspanak ekmişiz, lahana ekmişiz. Şu an kabak topluyoruz. Yani bizim gibi geri kesim çiftçi olarak yani tamam gözüküyoruz ama biz e, sebzeyle uğraşan kesimiz. E, işte bu fidan e, gibi maliyetlerin bize yardımcı olmalarını istiyoruz.